Yürüyorum. İçimde kentler yağmalanıyor. Güvercinler uçuruyorum deniz aşırı bir sevgili. Gül kokusu sürüyor saçlarına, fesleğen suluyor. Yürüyorum. Ardımda öksüz şarkılar bırakarak. Her sokak başında yitik bir ceset. Bütün gazeteler bir cinayet haberini veriyor. Bu ben miyim? Bir düş mü görüyorum yoksa? Resimler çiziyorum kanatarak duvarları. Veysel abi saçlarını yakıyor sevdiği kızın. Yalnızım. Üstelik kalabalık. Bir dünya kadar şiir yazıyorum. Bir yürek. Yürüyorum. İçimde kentler yağmalanıyor. Anlamadığım bir türküyü söylüyor Ali Baba. Kederliyim. Hüzünler biriktiriyorum içimde. Garda mı başlar ayrılıklar, bir sonbahar sonu mu? Neyi açıklar ki el sallamalar, neyi anlatır bir mendil? Gözyaşı olmuştur, bütün şarkılar yalnızlık söyler. Neden mahzun durur Mona Lisa çerçevede?